Solda solda.
Göster gücünü Pofu.
Şahin uçtu.
Kanka körüm la.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Tamam o da kör, o da kör.
Heh, oh. Körüm kanka. <laughs> Körüm he.
Kanka ben kör.
Kaçtım.
Oha İmmo! İmmo da var!
<laughs> Kanka bizim reis de şey bu arada, Çinli abim yücelik. Onu söyleyeyim.
Ne diyorsun sen ya?
Ya bir şey diyeceğim. Gözünü seveyim. Ben gümüş değil miyim ya? Bu ne biçim bir maç? Ne biçim karışık bir maç.
Sen Reis Sage'yi boostlamaya girmiş.
Oo. Ne diyorsun?
Böyle bir iftira geldi.
Ama
kanka site'dalar. Git Buradan kanka.
biliyorum. Tamam.
Göster gücünü Pofu.
Öldüm. Bana git dediğin için öldüm. Keşke beni oradan göndermesi.
Nereden ya?
Ya kanka git neden dedim bana, neden git dedin, neden istemedin kanka?
Kanka ben 3'ü site diye Spike
Kanka ben sana salardım killeri.
Kanka
Duvarlar kurulmamış.
Canavar geliyor.
Kanka duvar canavar. Kanka beni aldı. Beni aldı Sena.
Tamam tamam tamam, gelmiyor gelmiyor.
Pofu.
Tamam
tamam. Hala peşinizde.
Ya ne hala peşinizde be.
Ya yine beni yakaladı Sena.
Spike çalışıyor. Sağ minik adam. Hoşça kal yerden.
Helal helal.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun. <laughs> AFK ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Ben.
Kanka gene beni yakaladı.
Ay kanka çok komikti, videosunu aldım ben bunun.
Silah seçimi bir nevi kişilik.
Bunun bak dışı güzel değil, sadece bitiriş efekti güzel abi. Bir de en boktan rengini seçmiş.
Evet.
Kanka Sage bu Phantom'a kaç para verdin?
evet.
450.
Allah seni kahretsin.
Kanka hiç yorum yapma.
Vurduruyor ama değil mi?
Hiç yorum yapma, hiç yorum yapma.
Daha ilk oynayışım.
Bak.
<laughs>
Deli vurduruyor. Her vurduğunda şey don diye ses çıkıyor. Sanki böyle kafaya balta vuruyor gibi.
Canavar geliyor.
Don
Geliyor, geliyor.
Kanka,
Korkma, korkma. Bu sefer ben de, bu sefer ben de.
Korurum.
Hemen biz böyle kanka.
Kanka yok. Kanka, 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 kanka.
Kankuş kuruyor.
Kankuş kuruyor.
Merdivende adam var.
Bir düşman kaldı.
Side'da.
Dayı önünde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bakalım.
Kanka git yukarıda o Phantom'ı al, onunla vur kanka.
Ay amına koyayım.
İnanılmaz kanka, Sage doğru söylüyormuş.
Bak öldü biri.
Bir kişi var şu an burada.
Bu ses ne ya? Çinli değil miydi bu?
Ya. Sen arkaladın hepsini, hala girmediler.
Var. Biri buraya bakıyor, biri burada.
Aa burada beni gördü. Burada beni gördü. Suda kanka. Hey.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Ya kanka. Kanka ya.
Beni gördüğün anda diz çökmen şaka mı? Ne diyor ya?
Afiyet olsun.
Güzel.
Afiyet olsun.
<laughs> Salak ya.
Allah'ım inşallah Gekko'nun bir kill ben değilimdir. Değilim, oh değilim.
Benimdir kanka o, bakın. Ben de değilim.
Performans.
Ben de değilim yemin billahi. Ben kime koymuşum biliyor musun? Sadece Phoenix'e koymuşum 2-1.
Bakın ben sadece birime koyamamışım 2-2-2.
Dur ben şu çektiğim videoya bir bakayım.
Bak.
Ay, çok komik oldu. Senin ölüşünü de aldım.
Dur kanka.